Merhaba. Duydum ki beni özlemişsiniz. Evet, biraz ara vermiştim. Şimdi çıkan kartlarınıza göre yorumluyorum. Yorumlamalar yüzde yüz kesinlik içermez. Ne diyelim? Evet, evet, evet. Adım var mı? Öncelikle kendisi huzurlu bir yaşam sürdürmek istiyor. Başarılı olmak istiyor. Ama karakteri buna uygun değil. Bakın gördünüz mü? Evlilik kartı, başarı kartı, ardından asılan adam. Yani evliliği ya da ilişkisi ya da kiminle diyaloğu varsa, kiminle iletişim içindeyse hep askıya alınıyor. Duraksama dönemine giriyor. Yani hiç kimseyle huzurlu, mutlu bir evlilik ya da ciddi ilişki sürdüremiyor. Şimdi bazen diyorsunuz işte Nevruz Hanım başkasıyla tanıştı o, işte ben takip ediyorum. Başka insanlarla flörtleşiyor, cart curt diyorsunuz. Ama gördüğünüz gibi kendisi ne kadar mutlu bir gelecek inşa etmeye çalışsa da sizin ahınızı aldığı için ilişkiler anlamında e, sürekli e, istedikleri hedefine ulaşamıyor. Yani bir askıda, askıya alındığı bir süreç var. Çünkü karakterinde bir bencillik var, bir ego savaşı var. Sürekli bir güçlü durma duruşu var. Yani hata da yapsa, yalan da söylese, yanlış da yapsa sürekli güçlü durarak e, etrafındaki insanlara bir gözdağı veriyor. Yani kimse beni ezemez, işte ben istediğim her şeyi hallederim, yaparım, kimseye ihtiyacım yok falan filan. Anlatabildim mi? Sonra bakın bu kişinin yaşamış olduğu psikolojik sıkıntılardan ötürü e, ne diyebiliriz? Etrafındaki insanlarla sağlıklı bir diyalog kurmadığını söyleyebiliriz. Yani psikolojik sıkıntıları var. Bu psikolojik sıkıntılar arasında şizofreni olabilir, çip, e, çipli, <laughs> çift, çift kişilik bozukluğu olabilir. İşte ne derler ona? İşte yaygın anksiyete bozukluğu olabilir, O K B'si olabilir, takıntısı olabilir. Bu kişi diyor ki benim zaten diyor psikolojik sıkıntılarım var. İşte panik, panik atağım var, işte anksiyetem var ve bunlarla sürekli sınanıyorum. Sağlık konularımda sürekli sınanıyorum. O yüzden hani bipolarlık, cart curt bilmem ne. Hani bir de senin e, beni azarlamanı ya da bir şekilde bana hükmetmeni ya da sözünü geçirme çabanı çekemem. Gördüğünüz gibi bu kişi psikolojik sıkıntılar yaşadığı zaman bunu bahane ederek bulunduğu ortamı terk etme ihtiyacı güdüyor. İçinde iç huzuru sağlayamadığı için, iç, iç huzur dengesini sağlayamadığı için bu durum ilişkisine olumsuz yönde yansıyor, tamam mı?
Ondan sonra yaşamış olduğu sağlık sıkıntılarının ötürü, psikolojisinin bozuk olmasından ötürü, bir de karakterinin de çirkefe, çirkef olması, işte bencil olması, kendisini sadece düşünmesinden ötürü etrafındaki insanlarla size dahil kavga ediyor. Yani zor bir insan ve zor bir insanla anlaşabilmek için sürekli kendinizi kendinizden taviz vermeniz gerekiyor. E sürekli siz kendinizden taviz verdiğiniz zaman da ne oluyor? Bu sefer e, kendinize olan saygınızı kaybetmiş oluyorsunuz. Kendinizi karşı tarafa ne kadar sevmiş olsanız da onu ezdirmiş oluyorsunuz. Bu da sizin hoşunuza gitmiyor, tamam mı? Ve bu yüzden de ilişkide farklı kafa yapısından ötürü, farklı düşüncelerden ötürü fikir ayrılığı yaşıyorsunuz. Ve bundan ötürü de e, orta noktada buluşma sağlanmadığı zaman iki taraf da can sıkıcı sözler söyleyerek birbirinin canını sıkıyor diyor. Şimdi durumu tane tane izah etmeye çalıştık. Adım var mı? Bir onu söyle bakalım. Şimdi ne kadar kavga etseniz de, ne kadar toksik bir e, ilişki içerisinde olsanız da e, birbirinize duymuş olduğunuz bir çekim var. Cinsel çekim olabilir bu. Ondan sonra büyük e, hani kavga ede ede ya da toksik hareketler sergile sergile insanlar sonuçta kendi maskesini düşürüp e, rahat rahat böyle sövüp ya da bir şekilde ilişki sürdüğünde herkes kendi gerçek yüzünü biliyor ya. Yani sizin yanınızdayken veya siz onun yanınızdayken gerçek yüzünüzü gösterdiğiniz için, maske takmadığınız için, birbirinize maskesiz konuştuğunuz için rahat hissediyorsunuz. Ve bu yüzden de aranızda tuhaf bir etkileşim, tuhaf bir bağ ve tuhaf bir e, çekim söz konusu. Çünkü aşıklar kartı gelmiş. Yani ben demiyorum size böyle çok bayılıyor, ölüyor, size aşık falan filan demiyorum. Sadece e, ne kadar anlaşamasanız da, ne kadar kavgalı bir ilişki sürdürseniz de hani e, belli bir süre geçtikten sonra onun sizi unutamadığı, sizin de onu unutamadığınız bir an geliyor, çakışıyor. Tamam mı? Tamam. Bakın yine kavga, gürültü, patırtı. Yani sağlıklı bir diyaloğunuz yok. Anlatabildim mi? Ee, birbirinizi uzaktan yakından takip ediyorsunuz ve birbirinizden adım bekliyorsunuz. Tamam mı? Ondan sonracıma ee, en çok kim özlüyorsa ya da en çok kimin işi düşüyorsa o adım atmaya meyilli oluyor. Burada adım atan, adım atacak kişinin bu kişi olduğunu söylüyor kartlar. Çünkü burada şöyle bir durum var. Bu kişinin size daha, daha fazla ihtiyacı var. Yani bu parasal olur, cinsellik olur, herhangi bir şey olabilir. Size karşı çekimi ya da ihtiyacı daha fazla. Anlatabildim mi? Ee, ona çünkü iyi gelmişsiniz. Zor günlerinde yanında olmuşsunuz. Kendinizden verip e, fedakarlık sergileyip e, onun kendi hayatını kolaylaştırmışsınız ve bu yüzden de bu kişinin size daha çok ihtiyacı var. Çünkü siz veren taraf olunca e, bu kişiye ihtiyaç duymayan taraf oluyorsunuz aslında. Sevdiğiniz için ya da bir şekilde vermiş olduğunuz emeklerinin karşılığını alabilmek için belki de bu durumu hırs yaptınız veya takıntı yaptınız. Bu yüzden de bu işin peşine bırakmak istemiyor olabilirsiniz. Burada e, duygusal anlamda bir çekim söz konusu. Onun hayatına girip ona işte anne baba olup, sırdaş olup hayatındaki sıkıntılarını, pürüzlerini siz kendi çabanızla gidermişsiniz ve bu yüzden de onun hayatında ne kadar anlaşamasanız da bir iz olmuşsunuz. Anlatabiliyor muyum? Çünkü kartlar bu kişiye kendinizden vererek e, çok e, katkı sağladığınızı söylüyor. Anlatabildim mi? Yani beddua etseniz tutar, ahınız tutar. Çünkü burada bu kişiye karşı harcadığınız zaman, emek, sevgi, cinsellik, para her neyse e, yapmış olduğunuz yatırımlar bu yönden çok fazla. Ondan sonracığıma bu kişiyle bir yüzleşmeniz söz konusu. Emeklerinizin karşılığını almak için çok sabretmişsiniz. üç gün üç hafta içerisinde bu kişiden size karşı gelen bir adım var. Peki bu adım hani sevgi kaynaklı mı, yoksa işte sadece para mı isteyecek, yoksa sadece cinsel ihtiyacını gidermek için sizinle birlikte mi olacak? Bir bakalım. İşte diyor ki ben işte senin yanındayken huzurluydum, rahattım, bana istediğim her şeyi sağlıyordun, konfor sağlıyordun. E, bu kişi sizin dışında başka insanlarla birlikte oluyor, o aradığı huzuru bulamıyor ya da bir şekilde kötü karakterlerini, kötü huylarını ya da boktan huylarını e, kimse falan çekmek istemiyor. Ondan sonra gittiği insanlar tarafından, sizin tarafınızdan yeterince e, hani siz ona çok değer veriyorsunuz ya, sizin gibi yeterince de ona değer vermeyen insanlarla karşılaştığında ya da bir kazık yediğinde aradığı huzuru sizde bulduğu için size geri dönme eğilimi daha çok gösteriyor. Bakın gördüğünüz gibi kavuşma kartı da gelmiş. Ondan sonra işte farkına vardığı bir durumlar var. Bir aydınlandığı, bir yüzleştiği durumlar var. Hani onun olumsuz karakterine, kötü huylarına sizin kadar tahammül edebilen, çekebilen bir insan yok çünkü. Anlatabildim mi? Bakın bu kişi gittiği ortamda e, kötü hareketlerinden dolayı, kötü üslubundan dolayı etrafındaki insanlar tarafından eleştiriliyor. Dedikodusu dönüyor yani. Anlatabildim mi? Etrafındaki insanlar bu kişinin huylarından, işte topluma aykırı hareketlerinden, işte psikolojik sıkıntılarından, sağlık sorunlarından, işte parasal sıkıntılarından bıkmış durumda ve bu yüzden de etrafındaki insanlarla anlaşamadığı için kavgalı. Çevresindeki insanlarla kavgalı olduğu için bu kişi kendisini yalnız hissediyor. Ve bu yüzden de yalnız hissettiğinde ve çevresindeki insanlardan kazık yediğinde ilk uğrayacağı, ilk hatırlayacağı kişi de siz olmuş oluyorsunuz ve bu yüzden de sizi, size görün, size geri dönüşü yüksek ihtimal. Ama diyor ki Ben ihanet ettim sana. Bir şekilde güvenine ihanet ettim, başka insanları tercih ettim, seni arka plana attım, işte paranı yedim, parana çöktüm ya da seni dolandırdım, bir şey oldu falan. İhanet ettiğim durum var. O yüzden ihanet ettiğim için sana geri dönmek istesem de senin bana karşı öfkeli bir tutum sergileyeceğini düşündüğüm için biraz temkinli yaklaşıyorum. Biraz nabız yokluyor. Anlatabildim mi? Öfkeli misin, değil misin, sinirli misin? Ama bir yandan da sizinle e, yaşamış olduğu güzel günleri özlüyor. Yani bu kişiyle tabii ki hırgür, kavga, gürültü, patırtı, can sıkıcı sözler, argo tabirler, kötü üslup, işte küfürleşmeler, sövüşmeler, e, kötü kötü olaylar yaşanmış olabilir. Yüz kızartıcı durumlar yaşanmış olabilir. Çirkefleşmiş olabilirsiniz. Böyle kötü kötü konuşmuş olabilirsiniz. İnsanlık hali, yani insanlar sinirlendiği zaman ya da egosuna ters konuşulduğu zaman küfür etme eğiliminde olabiliyorlar. Ve bu kişi de zaten ağzı bozuk bir insan olduğu için size hakaret etmiş olabilir veya siz ona sinirden hakaret etmiş olabilirsiniz. Ama her şeye rağmen hem ihanet etmesinden dolayı hem de araya giren zamandan ötürü uzun süre bir iletişimsizlik yaşandığı için özlem duygusu yaşanması çok ihtimal. Yani çıkan kartlara göre yorumlamamız için yüz, kesinlik yüzde yüz içermez diyoruz ve bu yüzden de bu bilinçli videolarımı izlerseniz sevinirim. Yani anlattığım her olay ya da çıkan karttaki her durum hani karta göre, enerjiye göredir ve biliyorsunuz ki enerjiler değişir. Mesela bugün sevdiğin bir insanı yarın sevemeyebiliyorsun ya da geçmişte sevdiğin bir insanı bugün sevmeyebiliyorsun. Yani düşüncelerin ve anlık enerjin ne oluyor? Yaşadığın hayattaki tecrübeye göre değişebiliyor. Yani demek istediğim, bir tarot videosu dinlerken ya da izlerken böyle hani yüzde yüz kesin, her şey kesin diye böyle gözüyle bakmayınız. E, çünkü hayal kırıklığı yaşamış olursunuz. Yani bir şeye kesin gözüyle bakarsanız, o banko garanti falan gözüyle bakarsanız bu sizi daha çok yıpratır. Çünkü siz de biliyorsunuz ki geçmişte sevdiğiniz insanları bugün sevmiyor olabiliyorsunuz. Enerjiniz, düşünceleriniz, yaşınız ilerledikçe ne oluyor? Değişebiliyor. Yani bu bilinçle izleyin. Size uyanları alın, uymayanları iptal edin. Yani burada biz yorumcular olarak çıkan, çıkan kartları enerjiye göre yorumlarız. Ve bu yorumlar doğrultusunda hani almanız gereken bir ders varsa almanız için farkındalık oluştururuz. Eğer sizi yansıtmıyorsa da üslubunuzu çirkin yapmanıza gerek yok. Anlatabildim mi? Yani ben böyle kendi videolarımın altında böyle saygısızca yorumlar görmek istemiyorum. Siz saygısızlık yapınca, küfür edince, terbiyesizce konuşunca ben de öyle oluyorum. Anladın mı? Çünkü sende ego varsa bende de var. Anladın mı? Kapış, kısasa kısas. <laughs> Yani her daim uyarıyorum yani. Benim kişisel kimseyle bir problemim yok. O yüzden Toksik hareketlerinizi bana sergilemeyin. Çünkü hiç kimse mükemmel değil. Herkesin bir kusuru var. Herkes yeri geldiğinde terbiyesizleşebiliyor, saygısızlaşabiliyor ya da küfür edebiliyor. Anlatabildim mi? O yüzden ben açık açık uyarıyorum. Yani benim böyle e, tavırlara, şeylere şeyim yok, tahammülüm yok yani. Anladın mı? Böyle saygısız bir yorum görünce, böyle ne bileyim olumsuz bir yorum görünce direkt headshot engelliyorum. Tahammül edemiyorum yani. Olumsuzluğunuzu bana yaymayın. Takıntılarınızı bana yaymayın. Sevmiyorum. Enerjimi düşürüyorsunuz. Her neyse. Bu kişi zaten yalancı, dolandırıcı, maske takan, işte işine geldiği gibi davranan bir insan olduğu için sizin duygularınızı hiçe sayıp sizi üzebilir, kırabilir. Siz de bunun farkındasınız. Zaten maske taktığını biliyorsunuz. Yani dürüst davransaydı, canınızı yakmasaydı neden tarot videolarına veya neden işte terapi gibi e, bu tarz yorumlama videolarımı dinlemeyi tercih edersiniz ki? Yok, mutlu olsanız zaten dinlemezsiniz yani. Yalan mı? <laughs> Üzgünsünüz, acı çekmişsiniz, ihanete uğramışsınız, dolandırılmışsınız. İnsanlar canınızı sıkmış ve bu yüzden de terapi gibi tarot videolarını izlemeye devam ediyorsunuz. Olay bu. Şimdi özetleyelim. Çıkan kartlarınıza göre yorumladık. Yorumlamalar yüzde yüz kesinlik değildir dedik. Kesinlik içermez dedik. Bizim tavrımız, üslubumuz böyle dedik. Ee, beğenmeyen gitsin dedik. Beğeniyorsanız takip edin dedik. Ee, işte videoların devamını istiyorsanız, böyle sık sık video çekmemi istiyorsanız bol bol yorum, bol bol etkileşim, bol bol beğeni, bol bol takip ya da abone olmanızı istiyoruz dedik mi dedik. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Gidiyoruz yani. Benden yorum almak istiyorsanız, benim bakış açıma göre yorumlamamı istiyorsanız ya da bana güveniyorsanız ya da beni seviyorsanız ya da benden bir yorum da duymak istiyorsanız, benim de bir bakış açımı öğrenmek, bilmek istiyorsanız ya da analizlerimden yararlanmak istiyorsanız açıklama kısmına bırakacağım WhatsApp numaramdan mesaj yoluyla, sadece mesaj yoluyla iletişime geçebilirsiniz. Benim prensibim dürüstlük, şeffaflık ve samimiyet. Bu kanal sahibi böyle bir özelliğe sahiptir. Yani kimsenin acısıyla dalga geçtiğimiz yok. Sadece farkındalığınızı artırmak için bazen böyle çok gerçekçi konuşuyorum. Belki işinize gelmeyebilir, belki duymak istemeyebilirsiniz. Belki duymak istemediklerinizi sizi yüzleştirdiğim için öfkelenip bir şekilde saldırmak istiyor da olabilirsiniz. İnsan psikolojisine çok fazla hakim olduğum için her türlü hareketlerinizi güzel de analiz ettiğimi düşünüyorum ve bu yüzden de yapmış olduğunuz eylemlerin kişisel olmadığını bilip bu şekilde hareket ediyorum. Yani bazen insanlar gerçeklerle yüzleşmek istemiyor ya da duymak istemedikleri şeyleri duyduğunda kendisini çok kötü hissedebiliyor ve bu yüzden de bir savunma mekanizması geliştirip karşı tarafa kim olursa olsun saldırabiliyor. Anlıyorum, olayı kabullenmeme ya da kendini kandırma veya avutma e, psikolojisi içerisine bazen girebiliyorsunuz. O herkeste oluyor. O yüzden yalnız hissetmeyin kendinizi. Biz de mesela sevmiyoruz böyle egomuza, mantığımıza ters konuşan insanların pat diye yüzümüze bütün gerçekleri sermesini. Ama bazen bazı gerçeklerle acı da olsa yüzleşmek gerekiyor. Yani yalanla avutulacağınıza gerçeklerle yüzleşip acınızı çekin. Sizi güçlendirir. Öldürmeyen acı sizi güçlendirir. Emin olun hayatınızda yaşadığınız pek çok acılı şeyleri herkes yaşıyor ya da pek çok insan yaşıyor. Yani pek çok insan aldatılıyor, dolandırılıyor, yalana maruz kalıyor, parası gidiyor, parasını çalıyorlar, iflas ediyorlar. Yani hayat dediğin şey iniş çıkış. O yüzden e, geçmişte yaşadığımız veya anlık olarak yaşadığımız kötü olumsuz olaylardan ötürü bunlara tutunup acı çekmektense geçmesine izin vermek gerekiyor. Enerjimizi diri tutmak gerekiyor. Sürekli e, pozitif enerjiyle kendimizi tekrar yeniden e, canlandırmak gerekiyor. Ne güzel konuşuyorum değil mi? Ben de hep böyle söylüyorum kendime diyorum. Hep ben kendime de böyle terapi gibi konuşuyorum ama <laughs> kendime faydam olmuyor. <laughs> Neyse siz benim yaptığımı yapmayın. Siz size iyi geleni yapın, tamam mı? <laughs> Bazen böyle kendi videolarımı açıp dinliyorum. Nevruz çok güzel konuşuyorsun. İşte bir sürü kitap okumuşsun, kişisel gelişim, carçurt bilmem ne ama düşünce biz de saçmalayabiliyoruz yani. Böyle kabra, karamsar, depresif modda takılabiliyoruz. Enerjimizi kendimizi demoralize edip mahvedebiliyoruz yani. Kendi kendimizi doldurabiliyoruz biliyor musunuz? Kinleniyoruz. Aa işte böyle böyle geçmişe takılıp kalıp sürekli acımıza tuz basıyoruz. Kendimiz yapıyoruz. Kendi eylemlerimizle, düşüncelerimizle. Neyse. Tamam canım. Ee, benim videolarımı izlemeyi özlediğinizi düşünüyorum. O yüzden böyle biraz uzun tuttum. Hoşçakalın. Bay bay.